Nereye atlıyoruz? Kerim seç. Sıra sende.
Kırmızı, kırmızı işaret yere atlayalım.
Oraya atlayamıyoruz.
Atlanmıyor mu oraya?
Atlamıyor. Orası kalk.
O zaman buraya buraya.
Kalk. Orası arabanın kalkış yeri. Başlangıcı.
Burada ne var ya?
Pislik yok.
Şura şura.
Or- orası benim arabanın da kalkış yeri.
Benimkinde. Ne kadar, ne kadar genç.
O silah beni. Allah belanı versin senin.
<laughs> Ya kime diyorsun?
Benim dedim.
Al. Al pompalı bıraktım sana.
Oh. Loot'un amına koydum.
<laughs>
Burada hamburger var beyler, gel yiyin.
Hurma mı var?
Hamburger.
R- Ramazan özel Fortnite hurma Battle Pass.
Hamburger. Gerizekalı.
Aa, aa. Burada pişmiş jambonu paket yaptır ne lan?
Şükür revolver buldum ya.
Yan, yanına alıyorsun işte.
Paket yap, paket yap abi.
Üstüne takıyorsun işte.
Benimki paket olsun abi. Benimki paket olsun abi. Ben evde yiyeceğim.
Kanka paket yaptıralım mı bugünkü yemeğimizi? Tamam yaptıralım, evde yeriz kanka. Tamam.
Abi bana üç tane Whopper. Büyük kola. Büyük ayran. Paket yap abi.
Abi hamburger almam lazım, hamburgeri.
Paket yap abi, paket yap. Paket yap, paket yap. Gerizekalı sizi.
Koş sese koş.
Gerizekalılar size. Hadi bakalım.
Koş sese koş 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 koş.
Gerizekalı. Sese koş, savaş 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 savaş, durmak yok.
Seks.
Durmak yok. Anan
Aha burada burada adam. Uuu nasıl vurdum ha.
Arkadaşı var şurada.
burada hepsi. Merit elde.
Uzakta arkadaşları var.
Aa buradalar buradalar buradalar. İki kişi iki kişi.
Evet evet fark ettim. Kalkan basıyor biri.
Eve girdi ya. Evin, sarı evin oradalar en son.
Geliyor.
Ha geliyor.
Kişi, başka üç kişi var burada, üç.
Başkaları da mı var?
Evet. Sıkıyor bana, sıkıyor.
Canı çok az onun. Tamam düştü.
Öldü.
Çatıdaki mi düştü? Hangisi düştü?
Çat, çattaki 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 düştü.
Çatıdaki.
Diğerini bilmiyorum. Diğeri şurada.
Başka bir grup da var.
Nerede?
Şurada şurada. İçeri girdi. Bunun içine, şunun içinde.
Aha burada burada.
Bunun içinde biri. Tek başınaydı.
Hadi abi sıkın artık.
Arabanın orada. Oy! Arabaya binersen headshot'ı yersin.
Damn.
Biliyor musun arabaya bineceğini?
Ben de binmeden öldürmeye çalıştım da. Kafasına vurdum, arabaya bindi.
Revolver'la doksan sekiz headshot Battle Pass derim.
Gel canlandıralım şurada hemen.
Battle Pass.
Gel gel hemen burada canlandıralım.
Yok aga. Ben canlandırmam.
Arabayla git oraya.
Bana mı?
Ya.
Abi bak beni izlesen Tala. Tam alttan sonraki o izleyici oyuncu değiştirdi abi.
Biz nasıl izleniyor abi?
İzliyor musun?
Yemiyorum. Demin vardı öyle bir şey. Yani siz başlatınca gitti herhalde.
Abi burada tam senin diyeceğin sözden bir söz var burada.
Ne diyorsun ya?
Talha'nın diyeceği söz.
Diyeceğin sözden söz.
Gördün mü şey?
Diyeceğin sözden söz.
İşe, yazıyı okudun mu?
Diyeceğin sözden söz.
Evet.
Türkçe.
Kızgın güruhlar kızgın güruh lisansı almalı.
Turkish. Simpson, Simpson merhaba.
Tam tam kızgın güruhlar kızgın güruh lisansı almalı.
Ne?
Tam senin söyleyeceğin bir
Yır-
Abi
türden bir cümle.
burada Springfield Town Hall yazıyor bende.
Yırtık oluşturdum beyler.
Ben de öyle yazmıyor. Ben de kızgın güruhlar kızgın güruh lisansı almalı yazıyor.
Ha.
Kam, kam yazıyor bende.
Ha.
Peki.
Bakayım. Kam.
<laughs> Kan.
<laughs> Bakayım.
Kan.
Tamam. <laughs>
Ya beyler adamları ben hemen gösterdim gördüm.
Aa, yeni N P C gelmiş buraya.
Gördünüz mü? Görevim var beyler, şu N P C'leri sıkmasanıza ya.
Ne yapıyorsun? N P C ile mi savaşıyorsun?
N P C'leri sıkıyorum. Burada, Merit Royal'de.
Gel.
Kartını basalım hadi.
Ro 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 ro.
Bir canım bile bir canım bile gitmedi.
Abi bana sapan bulmanız lazım.
Şu adama bir sapan bulun ya.
Biri bana sapan bulsun please.
Sapanca.
Sapanca kavşağı.
Ne oluyor lan? Sapanca bungalov.
Sapanca bungalov katılıyorum. Sapancalı bir adam bir gün şarkı söylemiş demiş. İşte o şarkı şuymuş. La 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 la.
Konuşma. Evet, şurada araba var. Yeni keşif.
La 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 la.
Artık buraya atlayacağız.
Tamam.
Ne oluyor lan? Aa.
Hu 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 hu. Biri sıkıyor, biri
Biri bana biri bana sıktı.
benim sıkıyor.
Alakam yok.
Alakası olmayanlar diyen. Benim alakam yok diyenler. Benim bu olayla alakam yok. Aa, mavi pompalı.
Aa, ben alacağım.
Ee, ben anlayamadım.
Ben onu almak istiyorum.
Ee.
Mi?
Geçen gün Fortnite'e girdim.
Geçen gün Fortnite'deyim abi.
Aa. Burada adam var, adam var. Adam var.
Adam adam varsa gelsin köyümüze.
Adam var. Adam var tamam. Gel.
Siz neredesiniz ya?
Adam var burada.
Aa, adamlar gelsin köyümüze.
Öldü.
Alan geldi.
Burada da adam var. Öldü.
Alan geliyor alan.
Burada adam var. Alanların çok olsun. Demiş atalarımız.
Alan varsa biz de varız kardeş demiş.
Yana alan.
Not: bu aynı atalar değildir. Farklı atalar tarafından söylenmiştir.
Kes.
Kurucu babalarımız tarafından söylenmiş.
Aa bu ev ne lan?
Oo, burada tek atan pompalı var.
Battle Pass evi, Battle Pass evi. Aa burada yağmur olmuş.
Ha burada yağmur olmuş abi.
Yağmur bandırı.
Abi donat yağmurunda bir donatın altında durursanız böyle diğer üst, bunun üstüne düşen donatlar sekiyor gidiyor, hasar vermiyor.
Aynen aynen. Aynen.
Evet.
Oh. Battle Pass aldım. Keyfime baktım.
Aa, adam canlandı.
Ama savaşıyorlar. Canlandırtmıyorlar birbirlerini, savaşıyorlar. Oh yeah.
Hani lan?
Oh yeah. Abi çok uzaktalar ya.
Çok uzaktalar.
Çok uzakta.
Ben uzağı göremiyorum. Ben uzakta savaşmayın ya.
Aha sarı. Turuncu sniper tüfek. Aldım.
Sarı.
Gelmeyin başına.
Lacivert.
En büyük Valentinus.
Bomba.
Moru da çıktı buradan
Bomba var bomba.
Aa çatışıyorlar.
alacaksanız.
Ad-
Moru var burada, moru.
Bomba var.
adamlar var burada. Yağmurun olduğu yerde adamlar var.
Abi moru da düştü sniper tüfeğin. Yağmur kim abi ya?
Şu donat yağmurun olduğu yerde ne oldu diyor.
İyi.
Bizim akraba.
Abi burada mor S M G çıktı, mor S M G.
Ah bana sıkıyorlar.
Yerimi kırdılar.
Kerim'in kalemini
Oh, Kerim'i sıkıyorlar.
Kerim'in kalemini kırdılar. Ben bunlarla savaşmam ya.
Aa, arkamızdan adam geldi, arkamızdan. Arkamızda abi adam. Aa burada burada.
Sıkıyor bana salla sık ona sık.
Ama arada arada kaldık. Çıkmamız lazım buradan. Arada kalacağız. Çıkın. Beyler çıkın oradan. Önümüzü kapatıyorlar.
Bak adamı gördük abi, kırk vurdum ben adama.
Şurada kalkanını kırdım yüz direkt.
Böyle yüz elli iki yüz hasar çıkaramadım.
Biri burada.
Araba buldum.
Al işte.
Görevimiz tehlike, geliyorum. Bin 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 bin. Valentinus.
Ya amına koyayım.
Bin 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 bin.
Bas bas bas.
Fort Keeper nerede?
Bas. Ya senin senin süreceğin sen süreceğin arabanın tamamına koyayım.
Fort Keeper. Geri zekalı öldü. Kes lan.
on saat niye basmıyor shift'e? Çok merak ediyorum.
Geri zekalı bitti shift, geri zekalı.
Ya bunlar
Shift bitti geri zekalı.
ne biçim?
Shift bitti geri zekalı. Shift bitti geri zekalı.
Siktir git ya. Siktir git ya. Siktir git ya.
Shift bitti geri zekalı. Basıyorum zaten. Mal. Ağlama hemen. Göt deliği.
on saat niye kaçmıyorsun abi?
Dümdüz sürüyorum yarra.
Dümdüz sürme işte, sağ sol yap biraz.
Ya çıkıyorum ben ya. Çıkıyorum ya.
Ya adam arkada tek başına gelmiş görüyoruz. Ateş ediyoruz, kırk vuruyoruz. Bu adama niye biz iki yüz elli hasar çıkaramıyoruz ya?
Hangi adamdan bahsediyor?
Çıkıyorum ya ben oyuna.
Gören adam iki yüz elli hasar tak diye vuruyor kafamızın içine ya. Arkada adam var diyorum hala Selim Gök gelmiyor.
Oynayacağım.
Kerim'le ikimiz koşuyoruz adam peşinde.
Oğlum ben onu sıktım. Siz onu sıkarken arkam önümüzdeki o donat olan yerdeki adamlar size sıkmaya başladı. Ben onları durdurdum. İki tanesi kalkanını kırdım. Böyle full kalkan kırdım.
Ya yapabildiğimiz tek şey bu zaten, kalkan kırmak. iki yüz elli hasar çıkaramıyoruz nedense.
Kerim şurada şehrin içine git. Şehrin içine git gidebiliyorsun. Araba patlayacak.
Burada Merit geldi.
Oğlum bin tane güzelim loot'un içinden geldik biz.
Buraya, burada kal.
Bu ne yapmış?
Burada kaldırma.
Doğru düzgün silah.
Oha, bu nereden geldi lan?
Ya kes ya.
Abi her yer mor.